Sana değer katacak, bilgi denizinde yüzmeni sağlayacak, arkadaş ortamında dikkatlerin üzerine odaklanmasını sağlayacak, yeni bir şey daha öğrendim diyeceğin haritalarımızda yeni bir seri ile birlikteyiz. Çok zaman harcamadan haritalar ile dünyayı tanımaya başlayalım. İlk haritamız Avrupa ülkelerindeki aylık ortalama maaşları euro olarak göstermekte. Türkiye, Rusya, Romanya, Macaristan, Belarus gibi ülkeler ile birlikte, Yugoslavya'nın dağılması sonucu bağımsızlıklarını kazanan Sırbistan, Makedonya, Bosna Hersek gibi ülkeler aylık yedi yüz kırk dokuz euronun altında maaşla Avrupa'nın maaş olarak en alt grubunda yer almakta. Estonya, Litvanya, Letonya, Yunanistan, Polonya, Macaristan, Hırvatistan, Portekiz gibi ülkeler aylık yedi yüz elli ile bin beş yüz euro gelir ile, Almanya, Fransa, Hollanda, İtalya gibi ülkeler aylık bin beş yüz ile iki bin beş yüz euro arası ortalama aylık gelir ile, İrlanda, Norveç, İsveç, Finlandiya, İsviçre, Avusturya ise aylık ortalama iki bin beş yüz euro üzeri aylık gelir ile haritamızda yer bulmaktadır. İkinci haritamız Avrupa'daki orman yoğunluğunu göstermekte. Rusya'nın kuzeybatısında yoğun bir ormanlık alan görülürken, asıl dikkati İsveç ve Finlandiya çekmekte. Ülkemizde ise ormanlık alanlar kuzeyde yoğunlaşmıştır. Dünya genelinde en geniş ormanlık alana sahip ilk beş ülke Rusya, Kanada, Brezilya, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'dir. Yüzölçümlerine göre ise Surinam topraklarının yüzde doksanının ormanlık alan olması ile birinci sırada yer almakta olup, yüzölçümünün yüzde birinden daha azı ormanlık alan Moritanya ise son sırada yer almaktadır. Ülkemizin ormanlık alanları ise yüzölçümümüzün yüzde yirmi yedisidir. Avrupalıların yaz tatilinde gittikleri favori ülkeler bu haritamızda yer almaktadır. Genel olarak bakıldığında Türkiye, İspanya, İtalya Avrupalılar için tercih edilen tatil ülkeleri olarak dikkat çekmekte. Avrupa'daki ülkelerin kazandığı Nobel ödülü sayısı. İngiltere yüz otuz sekiz, Almanya yüz on beş ödül ile açık ara lider durumdalar. Yugoslavya'nın dağılması ile ortaya çıkan ülkeler ile Slovakya hariç hemen hemen her Avrupa ülkesinin sahip olduğu en az bir Nobel ödülü var görünüyor. Bu haritada Türkiye'nin her ne kadar iki Nobel ödülü görünse de, en son alınan ekonomi Nobel ödülü ile bu sayı üç olmuştur. Avrupa'daki insanlar hangi ülkeye taşınmak istiyor? Avrupa'da yaşayan insanlar isteyerek ya da ülkelerini terk etmek zorunda kalsa hangi ülkede yaşamak ister diye sorulduğunda ortaya çıkan harita ile karşı karşıyayız. Türkiye ile birlikte, Balkan ülkeleri, Polonya ve Çekya'da yaşayan insanlar ülkelerinden ayrılırsa Almanya'da yaşamak istiyor. Almanlar ise ülkelerinden ayrılması durumunda İsviçre'de yaşamak istiyor. Ruslar Amerika'da, Fransızlar, İngilizler ve İrlandalılar Kanada'da, İsveç, Finlandiya ve Hollandalılar ise İspanya'da yaşamak istiyor.
Avrupa'da insanlar ortalama ne kadar uyuyor? Türkiye ortalama altı saat elli dakika uyku ile Avrupa'da veri alınan tüm ülkeler arasında en az uyku uyuyan ülke olarak görünüyor. Sanırım bu araştırmada Türkiye'deki insanların işe giderken metro ve otobüslerdeki uyuklamaları dahil edilmemiş. Hollanda ve Finlandiya ise günlük yedi saat otuz yedi dakika ile diğer ülkelere göre daha fazla uyuyor görünüyor. Ama genelde tüm ülkelerin uyku saatleri birbirine çok yakın. Sonuç olarak insan her yerde insan. Geliri az da olsa çok da olsa, ormanı fazla da olsa az da olsa biyolojik ihtiyaçlar hiçbir yerde değişmiyor. Avrupa'da ev sahipliği oranları. Romanya, Macaristan, Slovakya, Arnavutluk yüzde doksanların üzerinde ev sahibi olma oranıyla Avrupa'nın en yüksek ev sahibi olma oranına sahip ülkeler. Ev sahibi olma konusunda yüzde kırk dokuz orana sahip olan Almanya ise bu alanda Avrupa'da en düşük orana sahip ülkelerden. İsviçre ise yüzde kırk iki ile Avrupa'nın en düşük ev sahipliği oranına sahip. Türkiye'de ev sahibi olma oranı yüzde elli sekiz civarında. Avrupa'da en çok çay tüketen ülkeler. Kişi başı yıllık üç kilo yüz altmış gram çay tüketimiyle Türkiye en fazla çay tüketen ülke olarak ilk sırada yer alıyor. Kişi başı yıllık yirmi gram çay tüketimiyle Yunanistan ise en az çay tüketen ülke olarak görünüyor. İngiltere, İrlanda, Polonya ve Rusya yıllık kişi başı bir kilonun üzerinde çay tüketirken, diğer ülkeler bir kilonun altında çay tüketmektedir. Avrupa ülkelerinin pasaportları. Avrupa ülkelerinin pasaportları ile bir harita yapıldığında karşımıza böyle bir görsel çıkıyor. Son haritamız ise Kiribati haritası. Dünyanın suç oranı en yüksek ülkelerinden biri olan Kiribati, dünya dört farklı yarımküreye bölündüğünde her yarımkürede toprağı olan tek ülkedir. Bir sonraki haritalar ile dünya serimizde görüşmek üzere, hoşça kalın. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.